Ölümsüzlük iksiri. Aşkımız Kudüs olsun, Kudüs dolsun yürekler. Hak için, vatan için kaldırılsın bilekler. Aksâ gibi bir direnç, damla damla sabır. Kudüs aşkıyla ancak çekilir bunca kahır. Nice gençler bilirim, vatan taşır gönlünde. Alev alev iman yanar, volkandır özünde. İçte sonsuzluk hissi, ölümsüzlük pâyesi. Şehâdete erişmek bu gençlerin gâyesi. Dava bilinci kuşanır, sonsuzlukta ufku. Hakikat güneşinden yansır bu vakûr coşku. Aşk ile yaşa sen de şu kısacık ömürde. Ölümsüzlük yatıyor, bilmez misin ölümde? Hakk'a râm olanlara ölümsüzlük verilir. Nefse esir düşenler eleklerde elenir. Nerelerde gezersin, hangi âlemde izin? Nerede yürüdün de böyle kanadı dizin? Kan revândır yürekler, sancılar sızım sızım. Oğul hayal kırıklığı, kederindir şimdi kızın. Kudüs'tü oysa fıtratın bir vakitler senin. Konfor gayyâsı içinde, dehlizde bedenin. Bir şuur kayması mı, bir gaflet uykusu mu? Yürek yangını mı bu, hevânın coşkusu mu? Temiz gelmiştik oysa, temiz kalmaktı gaye. Huzura, huzura, huzurla gitmekti en büyük paye.
Geçici duraktı dünya, ölümsüz zannettik. Sonsuz nimet içinde kendimizi kaybettik. Bizim olan ne var ki? Her şey bize emanet. Gayesizce yaşamlar, hak davaya ihanet. Bir aşk iksiri değse kararsız gönlümüze, sonsuzluk çiçek açar şu kısacık ömrümüze. Bu sevda ikliminde yeşerir yeni bahar, gönüllere sığanlar elbet mekana sığar. Sonsuzluğa gönül verip yürürsek yolları, melekler de hürmetle açar bize kolları. O rahmetle huzur iner, kaplar bütün cihanı. Kudüs ruhu hayal değil, aşkımızın ilanı. Kudüs aşkıyla kan yürür, cana gelir bedenler. Nice, nice yiğit bilirim, üzerinde kefenler, üzerinde kefenler.